Diyarbakır'a ses verin, sonrasında Malatya'm, ardından Hatay geldi, bir baktım ki Adıyaman. Kahramanmaraş'ta yas var, Gaziantep ayaklan. Şanlıurfa yerle bir ve bir ses geldi Hatay'dan. Altı Şubat sabaha karşı umutlarımız kan revan.
Bugün sizlerle yeni Türk oyunu tanıtacağım. Şu ses kısa. Yani nasıl bir şarkı koyduysa. Yani şimdi altı Şubat depreminde tanıdığım, yakınım ölen varsa Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Ve videomuza geçelim. Oyun güzel. Her şey Tok var. S iki yüz var. B M W var. Çok. Bir de bunlarla Peugeot. Peugeot iki, iki yüz altı var. Ondan sonra Mini Cooper var. Bu neydi? <laughs> Bilmiyorum bunu. Audi, Audi B A beş Q beş mi? B M W A doksan iki Tok Tok var oyunda. S iki yüz Ni-, Nivan üç yüz elli. Yani güzel arabalar dolu. Oyunu kötü tarafından da oynatıyor, iyi tarafından da. Ben size oynanışını göstereyim. Şahin zaten ilk başta. Deneyelim. Üf, şimdi tam oldu he. Bir can sistemi de koymuş. Yani mis gibi. Bir şey var. Baktım bunun çıkmasını bekliyordum. Baktım çıkmıştı. Yerde oynuyormuş. Bir de niye dedim. Ona latır düştü. <laughs> Ben mi yanlış gördüm? Abi ne biçim oyun kafayı yedi. Şahin de gidiyor. Hep bu galiba yine de Türk, Türk'ten yaptığı oyunlardan. Yok, öldük. Dedik. Ne oluyor lan? Ulan. Reklamında. Oyun böyle. İşte Doğan Tofaş Doğan varmış. Güzel. Yani bunu yapan da bir YouTuber. Onu da takip etmeyi unutmayın. Yani görüşürük.
Görüşürüz. Ve burada videomuz bitiyor. Bay bay.